Eczacı Teknisyenleri Derneği'nde <laughs> bugün misafirleri geldi ve beni de bırakmadılar. Böyle kahvaltı yapacağız. Bu kahvaltı. Kocaman bir masa kurdular. Akşam da sıra gecesi var. Bu yarım ciğer meşhur Aziz Ciğerci Aziz Usta'da 16 lira. Yanında şöyle ayran ve böyle salata getiriyorlar. Hafif acılı, çok değil gibi ama hafif acılı. Gündüz Gümrükhan. Wow. Çok kalabalık he. Şu an Urfa Arkeoloji Müzesi'ndeyim. Bu da dünyanın bilinen ilk insan boyutundaki heykeli. Şunlardan birini insanlar tarım yaparken bulmuşlar, köylüler. Ondan sonra Göbeklitepe'de keşfedilmiş. Ve diyorlar ki buna benzeyen bir hayvan yok, bilmiyoruz. Muhtemelen Anadolu'da yaşayan soyu tükenmiş bir hayvana ait. Bu Göbeklitepe totemlerinden biri. O dönemlerde tabii dini inanç tam oturmadığı için böyle totemlere inanan insanlar bir araya gelip bunlar için işte etkinlikler düzenliyorlarmış, anmalar düzenliyorlarmış. Bu totemler bazen evcil bir hayvan olabiliyormuş, bazen yırtıcı bir hayvan olabiliyormuş. Ve insanlar bir araya gelip bu inandıkları totem neyse ona benzemeye çalışıyorlarmış. Mesela işte yırtıcı bir hayvana inanıyorlarsa yırtıcı bir hayvan gibi davranıyorlarmış. Onun kürkünü giyip onun yaptığı hareketleri yapmaya çalışıyorlarmış. Bu şekilde anlıyorlarmış. Burada Göbekli Tepe'nin bir canlandırmasını yapmışlar. Burada o taşları yapıyor mesela. Şu yan tarafta da taşıyor. Göbeklitepe şöyle önemli. Şimdiye kadar hep deniyordu ki önce yerleşik hayata geçtik, tarım başladı, ondan sonra din başladı. Ama Göbeklitepe'de öğreniliyor ki tarım başlamadan, yerleşik hayata daha geçmeden dini inancın var olduğunu gösteriyor Göbeklitepe. Ve böylece tarih baştan tekrar yazılıyor.
Bunlardan 20 tane kadar varmış ama sadece şu anda 6-7 tanesi çıkartılmış. Yaklaşık 10.000 yıl öncesine ait bir dini alan. Göbeklitepe'ye girip bu kadar yakından görme şansımız yok. Kapalı, yukarıdan sadece çevresini dolaşabiliyoruz. O yüzden bu müzeye gelip böyle yakından incelemek daha mantıklı. Burası lazerle gerçek boyutlarında kesilip yapılmış. Burada başka dönem eserleri de var. Başka yerlerin, sadece Göbeklitepe'nin değil. Bayağı komple anlatıyor. Bayağı değişik ve güzel bir yer burası. Akarçay Tepe o az önceki ev ilk yerleşim yerleriymiş ve insanlar oraya yerleşip 2000 yıl boyunca orada yaşamışlar. Bu müze çok büyük. Ben şöyle dinleme şeysi aldım. Öyle geziyorum ve çok uzun sürüyor ama ben buradan Göbeklitepe'ye geçeceğim. Belli saatlerde var. O yüzden bütün müzeyi bitiremeyeceğim ve çıkacağım yani. Maalesef. Ama güzel. Gerçekten çok güzel. Bir tane müzeden alınca yan yana iki müze var. Diğerinde de bunu alabiliyoruz. 25 lira bu. Yani Göbeklitepe'ye çıkmadan alınmasını tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel anlatıyorlar. Göbeklitepe'ye geldik. Manzarası çok güzel ha. Burası bayağı büyük bir yer belli ki. Hala çalışmalar devam ediyor. Kazı çalışmaları. Burası A bölgesiymiş. İlk buradan başlamışlar kazmaya. B, C, D diye gidiyor. Şu en uçtaki D en iyi korunan ve en eski oymuş. Böyle gösteriyor. Bir süre sonra kareli yapıya geçmişler. Bundan sonraki örnekleri de kare şeklindeymiş. Buradakiler hep yuvarlak. Böyle insanlar çevresinde sıra oluyorlar. Bu kadar yani, çevresinde dolanıyoruz ve bitiyor. O yüzden merkezdeki şanlıurfa merkezdeki müzeye gitmek önemli. Daha iyi anlatıyor. Bayağı da iyi görünüyor yani kaya üzerindeki oymalar.
Burada da kazılar devam ediliyor galiba. Ha, çok ilginç ya. Kazıyorlar küçük küçük, şurada elekler var, eliyorlar. Zor iş valla. Ne olduğunu bilmiyorum ama Atiye'deki herhalde dilek ağacı. <laughs> Gerçi burada mezarlar var ama mezara benziyor yani. Bilmiyorum ne olduklarını. Bilen biri varsa beni aydınlatsın. Kazılar burada devam ediyor. Burası da kazıların devam ettiği yerler. Şimdi ben şuradan buradaki minibüslere gideceğim. Orada bir kafeterya var. Orada bir minibüs var. O minibüs şöyle gidiyor. Şurada otobüsler bizi, Urfa'daki otobüsler oraya götürüyor. Tur otobüsleri de oraya götürüyor. Orada bir tane tesis var. Oradan bilet alınıp buraya geliyor. Oradaki minibüsler buraya getiriyor. Burada hemen yürüyerek çıkıyoruz. Şöyle çok fazla zamanımız olmuyor. Eğer, şurada da varmış bir tane yapı. F yapısıymış. Çok ilginç. Eğer Urfa'dan geliyorsanız burada gezmeye çok vaktiniz kalmıyor. Buraya girmek için de ya bilet alacaksınız, o minibüslere binerken bilet sormuyorlar ama buradan girerken bilet okutmak gerekiyor. O yüzden ya bilet alacaksınız ya müze kartınız olacak. Bence burası kalabalık oluyor. Aşırı bir sıra oluyor. O yüzden müze kartı merkezde bir yerden almak daha mantıklı. Zaten oradaki müzeleri de gezmiş olursunuz. Buradan almaya kalkarsanız çok sıra beklersiniz. Ben bilmiyordum müze kartlarını sıra beklemeden geçtiklerini. O yüzden bir 15-20 dakika bekledim. Zaten burada çok zaman geçiremiyoruz. Çünkü Urfa'dan kalkan otobüsler 2 saatte bir geri gidiyor ki yolda yarım saat sürüyor. Yani Urfa'dan kalkan bir otobüse buraya gelince 1,5 saatiniz var. Onun yarım saatinde sıra bekleyerek geçirmeye gerek yok bence. Benim mesela şimdi zamanım kalmadı. Geri döneceğim. Sinevizyon odası varmış. O hemen karşıda, ben görmedim bile onu. Hemen acele acele geldim çünkü. Orada burayı anlatıyorlarmış Göbeklitepe'yi. Mesela benim onu izlemeye vaktim kalmadı. Çünkü ben sıra beklemekle uğraştım. Ama beklememe gerek bile yokmuş. Bunu da bana kimse söylemedi. Artık en son girip sordum falan. Gerçekten en az yarım saat sürer. Şu an çok kalabalık bir de. Hani sabah erkenden gelirseniz olabilir. 153'ü arayarak otobüs saatlerini öğrenebilirsiniz. Kaçta, nereden kalkıyor. Merkezde müzenin önünden de kalkıyor. Gaziantep Müzesi'nin, Mozaik Müzesi'nin o arka tarafında bir durak var. Oradan geçiyor ya da Havaş'tan, Havaş duraklarının oradan binebilirsiniz ama çok kalabalık oluyor. Bence müzenin önünden binmek daha mantıklı. Gidin müzeye gezin, sonra otobüsüne binin, Göbeklitepe'ye gelin bence. Ben öyle yaptım ama işte bilgi eksikliği. Siz benim gibi olmayın. Zamanınızı verimli kullanın. Şimdi aşağıda göstereceğim tekrar neresi olduğunu.
Yol böyle 3 dakika bile sürmüyor. Hemen geldik bile burası. Göbeklitepe otobüsleri de bunlar 0 numara. Ve geldik. Biz geldik. Otobüs bizi burada bıraktı. Buradan şuraya gidiyoruz. Şurada tuvaletler de var. Ücretsiz. Buraya gidiyoruz. Böyle yan tarafa doğru uzanıyor. Bunun içinde bir bilet alma yeri var. Ben geldiğimde bu kapıdan böyle içeriye şöyle dolanıp kolonun arkasından böyle gelen bir sıra vardı. Şu an azalmış. Burada müze mağazasıymış burası. Sinevizyon diğer tarafta herhalde. Sinevizyona gidelim. Bir de şöyle bir şey diyorlar. Bilet alabiliyorsunuz. Bileti 65 lira diyorlar. Ben müze kartını 60 liraya aldım Urfa'dan. Burada bileti 65 lira diyorlar. Böyle anlatıyorlar. Yani bunun olayı insanlar hala avcı ve toplayıcı şekilde yaşarken bir inançlarının olması ve bunun için bir yer yapmış olmaları ve buraya dini inançları için, ibadet için toplanıyorlar. Belediye otobüsümü de gördüm şimdi. Tam geldi. Otobüse bineceğim. Bu arada ben burada biriyle tanıştım. Onun kartını aldım. Onun kartıyla geziyorum. Buraya ama para da veriliyormuş galiba. 6 lira basıyor kartla. Para da ne kadardır bilmiyorum. Ya da tek basımlık kart veriyorlarmış. Yani iki basımlık. O şekilde de gelebilirsiniz. Urfa'da tarih Turizmimiz sona erdi. Bundan sonra gece sıra gecesi eğlenceyle bitireceğiz. Önce böyle masayı kuruyorlar. Sonra yemekler gelmeye başlıyor. İlk önce yoğurt çorbası, lebene ve salata. Burada bostana diyorlar. Bu bir Urfa normali. Kebapların çıkardığı duman şehrin her yerini kaplıyor. Bu Urfa, bu patlıcan kebap. Bunun ne olduğunu daha bilmiyorum. Sanırım bu içli köfte.
T, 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 T. Sıkıntı yok mu sıkıntı?
Limon yok. Böyle başlıyor. Şıllık tatlısı. Bu da mırraymış, acı kahve. Urfa gezimizin sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben bu gece çok eğlendim. Gelirseniz Size tavsiye ederim. Bir sıra gecesine mutlaka katılın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.